Günlük hayatın bütün stresinden uzakta, sakin ve huzurlu bir atmosfere sahip MİA Yaşam Merkezi'nde sağlıklı bir yaşam sizleri bekliyor. Lokman Hekim Sağlık Grubu olarak sağlıklı çözüm ortağı olduğumuz MİA Yaşam Merkezi'nde ev konforunda konaklayarak rahatlığın ve sağlığın keyfini çıkarmanız için 7/24 bakım desteği sunuyoruz. İhtiyaçlarınız doğrultusunda kişiye özel hazırlanan fizik tedavi ve rehabilitasyon programlarıyla Mia Tıp Merkezi'nde multidisipliner bir anlayışla hizmetinizdeyiz. Sağlık alanındaki yenilikleri yakından takip ederek en gelişmiş teknolojileri bünyesinde barındıran Mia Tıp Merkezi'nde sizleri uzman hekim ve deneyimli fizyoterapistlerden oluşan ekibimizle buluşturuyoruz. Şifa kapımızı çaldığınızda hastanelerimizde olduğu gibi Mia Yaşam Merkezi'nde de sizleri karşılıyor olacağız.